Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ekipçe bir maç çıkarttık. Güzel de bir maçtı. İzlemenizi tavsiye ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Hemen solumuzda bak.
Ha, silah bulamadım şu an. Silahım yok. Ona göre çok şey yapmayın, göstermeyin adam. Adamlar yanıma atladılar. Silahım yok. Ya s***.
Kaç Berat oradan. Lan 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 gel buraya. Nereye gidiyorsun lan? Çakal.
Adam üst katta mı? Kitim yok. Kiti olan var mı?
Var bende.
Ya, ne- neredesin? A, yanındayım, yat.
Geliyorum yanına.
Yanına.
Geliyorum.
At hemen al.
Geldim geldim çıkma.
Adam var burada. Adam var yakında.
Tamam gel, gösterme Samet. Bir cam basmam lazım.
Al.
Ağacın dibinde ya.
Tamam öldü öldü. O bot. Silah var mı onda? Botu var fazla.
Vektör var abi.
Vektör ne ya?
Abi hep beraber karşıya rushlamamız lazım.
beş elli altı lazım bana.
Atarım abi.
Gelin hep beraber gidelim.
G B S'de altı X var ya.
Adam bu evde.
Samet arkanda.
Enemy spotted. For real this time.
Okay.
On, onun arka evinde.
Yakında adam var.
Onun arka evinde.
Burada yakında adam var.
Lan arkanda adam varmış lan. Burada adam varmış. Bomba yiyebiliriz.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bomba yiyebiliriz. Oradan uza- herkes uzaklaşsın. Beni alın. Kapıyı tutun. Merdiveni tutun. Merdiveni tutun. Ya Samet orada ne yap? Ne işin var?
Tamam merdiven bende. Tamam sen kurtar.
Adam gel. Bir ses daha var. Bir ses daha var. Samet dışarıda durma Samet.
Oğlum canım çok az ya. Adam yakınımızda şu an.
Ya vuramadım ya. Adam burada ya. Üç kişi olduğumuzu bilmiyor. Gelin benimle. Gel gel bana gel.
Gel ben seni alayım.
Adam geliyor. Merdiven tutun. Çık gitme Mert. Bak Samet gitme.
Gitme abi, niye kendini riske atıyorsun?
Berat, sağlık şeyin var mı?
Aleyküm selam.
Tamam bu bitti. Bir ver abi.
Kit yok.
Adam var hala. Yok tamam.
Var var. Dur adamdan alacağım o zaman.
Al enerji içeceği.
Tamam. Araç nasıl sürüyorum görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok.
Harikasın.
Açıktalar galiba lan bunlar. Adam tepede, çatıda çatıda çatıda. Lan sol çatıda. Vurun şunu. Dolanıyorum. Attım kafayı. Özelliği attım. Başkası atmasın. Bir kişi atsın. Ben attım. Gelin abi.
Adam.
Dur.
Çatıda. Ya ölmüşsün zaten ağlayan ya. Adam var, adam var hala. Oğlum nerede lan bu? Adam nerede?
Öldürdüm öldürdüm. Aa bunun arkadaşları var ha. Büyük bir sukuldalar.
Var Berat. Köprü çıkardır ya.
Burada yanıyor mu kanka?
Yok.
La yanlışlıkla adamı ezdim aman.
Adam mı?
<laughs> Adamlar var.
Sağda bak. Mavi evin orada.
Marked a location.
Özellik attım.
Lan soldan geliyor.
Vay amına koyayım.
Gel abi gel.
Tamam burası bitti.
Kit de atar mısın bana ya?
Gençler. Gençler beni dinliyorsunuz mu? Adamlar buraya basacak. Burada ses geldi ya.
Ha, arkada ağacın dibinde yatıyor ya.
Watch out!
Bak şu ağacın dibinde gördün. Dur burada.
Gördüm ben de. Ben de.
Arkadaş olabilir ha bunun.
Kaç?
Aynen araç değiştirelim ya.
Oo, depo fullmüş.
Full depo Tanusun. Adam var.
Adam var.
Ben bir tek A V M istiyorum abi. Başka bir şey değil.
Bunlar köprüde bak.
Alın M iki yüz kırk dokuz var.
Ulan Berat ne çakalsın, arabayla gidiyorsun ya.
Abi siz indiniz, ben ne yapayım?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biz çatıştık ya abi.
Ha.
Arabayı sakla Samet.
Araba var orada.
Samet sol tarafa sakla, aracı sakla. Heh, gösterme. Tepelere dikkat edin. Adamlar demirde duruyorlar. Tepelere dikkat edin.
Ha, araç geldi.
Kaç yönü? Kaç yönü? Gösterme abi, gösterme, gösterme abi.
Arabayı Birden geliyor, vurdum bir tane.
Nerede?
Ya bot.
Oğlum nereden sıkıyor bu adam ya?
Burası bitti galiba.
Bitti abi. Güzel abi.
Marked a location.
Marked a location.
Gördün mü?
Alan dışılar onlar ya.
Marked a location.
Marked a location.
Arkadaş ona koşacak. Hangisine vurdunuz? Araç. Sağda araç var.
Arkadaşım baygın var.
Araç geldi.
Lan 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 lan.
Canım çok az ya. Sol sıkıyor.
Soldan çıkıyor.
Tamam. Şu soldaki baydığımı vurdunuz mu siz?
Vuramadım.
Hani ne? Tamam siz oradan darlayın. Adamlar benim nerede olduğumu bilmiyorlar.
Watch out!
Bana açık verecek o adam.
Berat adam orada ya.
Tekrar bir ko- işaret at.
Tek adam kaldı. Git vur şunu.
Watch out!
Tek adam mı kaldı?
Şunun arkasında.
Watch out!
Dur vurdum bir tane.
Yeminle. on sekiz
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hadi.
Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.